Hangi talla benim, hangi bilin. Bu da o şeyin tallasını sarsın diye. gidiyor. Bastır. Ay, bastır. Anam, ben de tutuyorum. Kimden çekelim? Nasıl ben seni bıraktım Nasıl? Bırak, ısır, <laughs> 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 Kucaklasana sen abi az önceki gibi. Mustafa kucaklasana abi. Sarıl boynuna hadi sarıl. Aferin. Seni seviyoruz. Ananızı seviyoruz hepimiz hepimiz. Hadi. Biraz daha döneyim mi? Döneyim mi? Dönme. Dönmeyeceğim. Gözümü kapat. Bak. <laughs>